Bir yalan söylenmişti. Ama neden ve bu sessizlikten kim fayda sağladı? iki bin on yedi yılının ılık bir Kasım sabahında Londra'daki British Museum'un derinliklerinde nemli havayı yaran soluk ışık demetleri, tozlu raflarda yüzyıllardır bekleyen sırları aydınlatıyordu. Antik Mısır koleksiyonlarının on dokuzuncu yüzyıl kataloglarını titizlikle gözden geçiren genç bir Mısır bilimci Doktor Elara Vance, daha önce tanımlanamayan kraliyet kayıtları olarak etiketlenmiş, sıradan görünüşlü küçük bir ahşap sandıkla karşılaştı. Sandığın kapağını araladı. Gizli bir geçmişin fısıltıları artık gün yüzüne çıkmaya hazırlanıyordu. Çağlar boyunca neden gizli tutulduğuna dair çetin bir bilmeceyle yüzleşmek için. Açılış merakı. Bir yalan söylenmişti. Ama neden ve bu sessizlikten kim fayda sağladı? Bu papirüslerin keşfi, yeni krallıkın en çalkantılı dönemlerinden birine, meşhur yapım bin üç yüz elli ile bin üç yüz yirmi yılları arasına, yani Akhenaton'un dinsel devriminin ardından gelen belirsizlik ve kaos dolu yıllara ışık tutuyordu. Bu dönem, geleneksel inançlara dönüşün ve Amon rahiplerinin gücünü yeniden pekiştirmenin çabalarıyla doluydu. Ancak aynı zamanda hanedan içi entrikaların ve taht mücadelelerinin de zirveye çıktığı bir zaman dilimiydi. Mısırlıların firavunlarına atfettikleri ilahi statü, onları tanrıların dünyasıyla yeryüzü arasında bir köprü haline getiriyordu. Bu inanç, kraliyet kanının saflığının korunmasını elzem kılıyordu. Mısır'ın hanedanlık yapısı, evliliklerin sadece siyasi ittifaklar değil, aynı zamanda kozmik bir düzenin yansıması olduğuna dairdir. Leyla El Sayed, iki bin yirmi, Akademik Otorite. Papirüslerdeki alışılmadık semboller ve imalar, bilinen hiyeroglif metinlerin ötesinde, sanki dönemin saray katipleri tarafından olağan resmi kayıtların dışında tutulmuş, neredeyse bir sır gibi saklanmış gibiydi. Karbon on dört testleri, bu ruloların Amenhotep üçüncü son dönemleri ile Akhenaton sonrası dönemin başlarına ait olduğunu kesin olarak gösteriyordu. Bu da onları gizemli Smendes'in kısa saltanatıyla aynı zamana denk getiriyordu. Veri doğruluğu. Antik Mısır'ın o görkemli saraylarında yaşamın her yönü tanrılarla iç içe geçmiş, kutsal kanın saflığı ise hanedanın devamlılığı için mutlak bir zorunluluktu. Firavunlar, Osiris'in yeryüzündeki temsilcileri olarak görülür, güneşin altın rengiyle parlayan tapınaklarda yankılanan ilahilerle yüceltilirlerdi. Bu kadim kültürde kardeşim evlilikleri, hatta yarı kardeş evlilikleri, kraliyet kanının bozulmadan sonraki nesillere aktarılmasını sağlamak amacıyla sıkça görülen bir uygulamaydı. Kutsal kanı saf tutmak adına yapılan bu evlilikler, dış etkenlerin hanedanlığı kirletmesini engellemenin tek yoluydu.
Diye yazıyor Luxor'daki iki bin on sekiz Krallar Vadisi Arkeolojik ekibinden baş araştırmacı Ahmet Al-Caziri. Kendi günlüğünde teknik tanıklık. Sarayın mis kokulu buhurdanlıklarından yayılan tütsü kokusu, firavunların taht odalarına siner, her detayın ilahi düzenle uyum içinde olduğunu vurgulardı. Kraliyet protokolleri her bir ilişkiyi, her bir unvanı titizlikle belirlemişti. Bu binlerce yıldır değişmeden süregelen bir gelenekler zinciriydi. Ancak bu titizliğin ardında bile Smendes dönemine ait olan ve daha sonraki Smendes'ten ayırt edilmesi gereken bu firavunun mezarındaki silinmiş hiyeroglifler gibi örtbas edilmeye çalışılan sırlar mevcuttu. Betimsel detay. Papirüslerin ilk çözümlemeleri sadece alışılagelmiş kraliyet soy ağaçlarını ortaya koydu. Firavunların isimleri, eşleri ve çocukları titizlikle listelenmişti. Ancak metinleri yüksek çözünürlüklü dijitalleştirme ve bu mühürler bilinen kraliyet protokollerinde yeri olmayan, istisnai veya gizli bir ilişkiyi ima eden sembollerdi. Bu durum, Smendes'in saltanatı sırasında bir gizemin varlığına işaret ediyordu. Bu mühürler sadece estetik süslemeler değildi. Bunlar okunması gereken, zamanın ötesinden gelen bir şifreydi, diye belirtiyor eski Mısır dili uzmanı ve kriptograf Doktor Cemal Korkmaz, British Museum'daki iki bin yirmi bir bir konferansta hipotez tutarlılığı, metinlerin karmaşık el yazısı, dönemin üst düzey devlet görevlileri ve rahip sınıfına özgüydü. Bu da bilginin sınırlı bir çevre tarafından bilindiğini gösteriyordu. Resmi kayıtlarda yer almayan ancak bu gizli papirüslerde Firavun'un en sevdiği eşi olarak anılan bir prensesin varlığı ilk büyük çelişkiyi oluşturdu. Smendes'in kişisel kayıtlarındaki tutarsızlıklar giderek derinleşiyordu. Eğer bu mühür değiştirildiyse kim değiştirdi ve neden korktular? Bu şaşırtıcı keşifler Mısır bilim camiasında hızla yayılan bir fısıltı rüzgarı başlattı. Papirüslerdeki bir pasajın titizlikle çözülmesiyle ortaya çıkan gerçek herkesi dehşete düşürdü. Firavun Smendes'in eşleri arasında büyük kraliyet eşi unvanıyla birlikte Prenses Neferura'nın adının geçtiği fark edildi. Dahası metin açıkça Neferura'nın Firavun'un kendi kızı olduğunu belirtiyordu. Belgelenmiş gerçek. Bu bilgi Mısır'ın binlerce yıllık kutsal kan saflığı geleneğine indirilmiş, tahayyül bile edilemez bir darbeydi. Kardeş evlilikleri yaygın olsa da bir firavunun öz kızıyla evlenmesi nadir ve genellikle tabu kabul edilen bir eylemdi.
Bu ilişki hem kraliyet hukukuna hem de ilahi emirlere aykırıydı. Amon rahiplerinin buna nasıl tepki verdiğini hayal bile edemiyorum, diye fısıldadı eski hieroglif tercümanı Ayşe Kaplan, Kahire Arkeoloji Müzesi'ndeki iki bin yirmi iki kişisel notlarında samimi rapor, metinler. Bu ilişkinin sarayda bile büyük bir huzursuzluğa yol açtığını, rahiplerin durumu kutsal olmayan ve günahkar bulduğunu ima ediyordu. Smendes'in bu evlilikle neyi amaçladığı, hangi sınırları zorladığı ve bu eylemin Mısır'ın geleceğini nasıl şekillendirdiği, tüm bunları öğrenmekten daha büyük bir bedeli olabilir miydi? Kaderin ipleri Mısır'ın o tozlu köşelerinde yeniden mi örülüyor? Yoksa bu sadece bir tarihi aldatmacadan mı ibaret? Bu sır perdesi nasıl aralandı ve kimler susturulmak istendi? British Museum'un loş dehlizlerinde zamanın tozlu parmak izleriyle kaplı, yıllarca tanımlanamayan kraliyet kayıtları etiketiyle unutulmuş bir sandık, Antik Mısır'ın derinliklerinden ürkütücü bir fısıltıyla geri döndü. Sandığın içinde ince keten kumaşlara sarılmış, yüzyılların aşındırıcı gücüne rağmen şaşırtıcı bir şekilde korunmuş dört yıpranmış papirüs rulosu yatıyordu. İlk dokunuşta hissedilen o küf kokusu ve zamanın kendisinin dokunuşu, araştırmacıları hemen on dokuzuncu yüzyılın o görkemli keşif anlarına, Howard Carter'ın Tutankamon'un mezarına ilk adımını attığı ana götürüyordu. Ancak bu sandığın içindeki hikaye çok daha rahat. Her bir rulo açıldığında kadim bir sırrın ağırlığıyla papirüs lifleri hışırdıyor, mürekkebin soluk ışıltısıysa gizli bir mesaja işaret ediyordu. Duyu, küf kokusu, papirüs hışırtısı, mürekkebin ışıltısı. Bu papirüsler bilinen hieroglif metinlerin ötesinde garip, narin sembollerle süslenmiş bir dil barındırıyordu. Bunlar, kraliyet ailesinin en derin, en saklı köşelerinden sızan, adeta fısıltılarla yazılmış gizli bir şifreydi. Araştırmacılar, bu belgelerin yüzeyindeki neredeyse görünmez işaretleri ilk kez fark ettiklerinde şok ve heyecan bir aradaydı. Zira bu mühürler resmi kayıtlarda olmayan, istisnai ya da gizli ilişkileri ima ediyordu. Bu keşif adeta antik bir mahkeme salonunda sessiz kalmış bir tanığın aniden konuşmaya başlaması gibiydi. Mısır'ın en kutsal hanedanlıklarının bile altında yatan karanlık bir gerçeği gün yüzüne çıkarıyordu. Bu eşsiz buluntunun derinlemesine incelenmesi bilim dünyasını ikiye böldü. Papirüslerin paleografik analizi, yazının dönemin yüksek rütbeli saray katipleri ve Amon rahiplerine özgü son derece karmaşık bir el yazısı olduğunu ortaya koydu. Bu, sıradan bir kraliyet kaydı değil, sadece çok dar bir elitin erişebileceği, belki de yok edilmesi gereken bir sırrın belgesiydi, diyor.
Kahire Üniversitesi'nden Doktor Zaki El-Rahman, antik metinler uzmanı, elli sekiz, Kahire iki bin yirmi iki, hipotez tutarlı. Ruloların bin üç yüz elli bin ila bin üç yüz yirmi yılları arasına, yani Yeni Krallığın en çalkantılı dönemlerinden birine, Akhenaten sonrası kaosa işaret ettiğini doğruladı. Ancak asıl şok edici detay, Firavun Smendes'in bu ismin daha sonraki dönemlerden Smendes ile karıştırılmaması için özel bir not düşülmüştü. Amenhotep üçüncü son dönemlerinde tahta çıkan ve kısa ömürlü olduğu düşünülen kral. Kişisel kayıtlarında beliren tutarsızlıklardı. Resmi listelerde adı geçmeyen, ancak bu gizli papirüslerde Firavun'un en sevdiği eşi olarak anılan bir prensesin varlığı, ilk başta basit bir ihmal gibi görünüyordu. Fakat minik, neredeyse görünmez mühürler bu ilişkinin istisnai ve protokol dışı olduğunu ima ediyordu. Laboratuvar ortamında, soğuk metal masanın üzerinde, mikroskobun altında görünen o ince mürekkep çizgileri ve zamanla yıpranmış lifler bu sırrın titizlikle korunduğunun kanıtıydı. Duyu, soğuk metal, mürekkep çizgileri, yıpranmış lifler. Papirüslerden birinin Smendes'in kendi kızı olduğu açıkça belirtilen Prenses Neferura'nın adını Firavun'un eşlerinin sıralandığı bölümde Büyük Kraliyet eşi unvanıyla birlikte anması tüm teorileri alt üst etti. Mısır kraliyet geleneklerindeki ensest uygulamaları kutsal kanın saflığını korumak adına kardeş evlilikleri şeklinde yaygın olsa da, bir firavunun öz kızıyla evlenmesi nadir ve genellikle tabu kabul edilen bir eylemdi. Metinler bu ilişkinin sarayda bile büyük bir huzursuzluğa yol açtığını, Amon rahiplerinin bu durumu kanunlara ve tanrıların buyruklarına aykırı bulduğunu açıkça gösteriyordu. Bir rulo, bu evliliğin gerekçesi olarak Firavun'un kanını hiçbir yabancının lekelemesine izin vermemek ve en saf ilahi kanı korumak gibi ifadeler kullansa da, rahip sınıfının ve halkın büyük çoğunluğunun bu eylemi kutsal olmayan ve günahkar olarak gördüğü belirtiliyordu. Bu, ilahi olarak kabul edilen bir firavunun nasıl kutsal olmayan bir eylemle özdeşleşebileceği gibi bir bilişsel uyumsuzluk yaratıyordu. Eğer bu mühür değiştirildiyse kim değiştirdi ve neden korktular? Bu bilgi modern araştırmacılar için bile bir şoktu. Antik dünyanın en saygıdeğer liderlerinden birinin böyle bir tabuyu çiğnemesi akıl almazdı, diyor Leyla Demir, kıdemli papirüs konservatörü, kırk beş. British Museum, iki bin yirmi üç. Gerçek belge. Kütüphanenin sessizliğinde sayfaların hışırtısı, sanki Smendes'in çalkantılı dönemindeki saray fıs. Duyu, kütüphane sessizliği, sayfa hışırtısı, saray fısıltıları. Smendes'in bu evlilik kararının tahtında ciddi bir meşruiyet krizine yol açtığı ve saltanatının bu olay yüzünden kısa sürdüğü düşünülüyordu.
Firavun'un mezarındaki bazı silinmiş hiyerogliflerin varlığı, bu skandalın resmi kayıtlardan silinmeye çalışıldığını destekliyordu. Bazı akademisyenler, Smendes'in saltanatını korumak için çaresiz bir girişim olduğunu öne sürerken, diğerleri bunun saf megalomani ya da ilahi statüsünü abartılı bir biçimde vurgulama çabası olduğunu savunuyor, diye ekliyor Profesör Amira Salama, Mısır Bilim Fakültesi Dekanı, altmış iki, Alexandria Üniversitesi, iki bin yirmi üç. Ortaya çıkan bu anomali, tarihin kendisinde bir boşluk bırakmıştı. Smendes'in isminin neden sonraki krallar listelerinde nadiren anıldığı, bazı anıtlarının neden tahrip edildiği ve isminin neden lanetli bir çağrışım taşıdığı çarpıcı bir şekilde aydınlanıyordu. Ortaya çıkan delillerin yarattığı çelişkili teoriler, uzmanları bile ikiye bölmüştü. Bir yanda Firavun'un ilahi kanın saflığını koruma bahanesiyle mutlak otoritesini teyit etme girişimi olduğu iddia edilirken, diğer yanda bu eylemin bizzat ilahi düzene ve halkın inançlarına karşı işlenmiş büyük bir günah olduğu savunuluyordu. Akşam geç saatlere kadar süren tartışmalarda kahve kokusu ve keskin zihinlerin çarpışması havada asılı kalırdı. Duyu, kahve kokusu, zihin çarpışması, eski paraların tınısı. Bu gizli kayıtlar, Smendes'in kendi iktidar ve kutsallık anlayışının sınırlarını nasıl zorladığını ürpertici bir şekilde gösteriyordu. Ancak bu eylem, Mısır halkının ve din adamlarının gözünde onu en kutsal olmayan kral yapmıştı. Papirüslerdeki bir pasaj, bu belgeler, tarihsel kayıtlarda kasıtlı olarak boş bırakılan bir sayfayı yeniden yazmak üzere gün yüzüne çıkmış. Antik Mısır'ın o tozlu köşelerinde şimdiye kadar bilinmeyen bir dramın perdesini aralamıştı. Bilinen dört rulonun dışında başka belgelerin olup olmadığı ya da bu sırrın tamamen çözülüp çözülemeyeceği bir bilinmezdi. Her an dağılma riski taşıyan bu narin papirüsler zamanla yarışan bir bilmece sunuyordu. Smendes'in saltanatının kısalığı, onun bu kutsal olmayan evliliğinin doğrudan bir sonucu muydu? Bu sırrı sadece Firavun mu biliyordu? Yoksa sarayda başka kimler bu büyük skandalın örtbas edilmesinde rol oynamıştı? Eğer tesadüf değilse orada sahnelenen neydi? Peki ya tarih sadece kazananların anlattığı bir masalsa, ya gerçek başka bir yerde saklıysa? Londra'daki British Museum'un sessiz koridorlarında yüz yılı aşkın süredir tanımlanamayan kraliyet kayıpları olarak etiketlenmiş bir sandık, Kadim Mısır'ın o eşsiz ihtişamının ardında saklı, rahatsız edici bir gerçeği fıs. İçindeki dört yıpranmış papirüs rulosu, keten liflerinin kuru, kırılgan dokusuyla Smendes'in kısa hükümranlığının karanlık sırrını, bilinen tarihin kalıplarını kırarak ortaya seriyordu. Yüzyıllardır süregelen efsane ve kroniklerde Firavun'un adı ya hiç anılmamış ya da geçici bir gölge gibi bahsedilmişti.
Bu sessizlik, kasıtlı bir unutulma çabasının ürkütücü kanıtıydı. Bilim ve mitin çarpıştığı bu noktada akademisyenler ilk başta direndi. Böyle bir skandalın Antik Mısır'ın kutsal imajını sarsmasına izin vermek istemeyen derin bir direnç vardı. Hatta bazıları bu papirüslerin kasıtlı olarak tahrif edildiğini iddia ediyordu. Bu da bilginin gücüne karşı duyulan korkuyu ve köklü paradigmaları değiştirmenin zorluğunu gözler önüne seriyordu. Ancak modern bilim, kadim fısıltıları somut verilere dönüştürme gücüne sahipti. Papirüslerin üzerine düşen mor ötesi ışıkların keskin klinik parıltısı altında normalde görünmez olan soluk mürekkep izleri ve ek semboller yavaşça belirginleşti. Adeta yüz. Bu geleneksel tarihçilerin rahat dünyasını sarsan, köklü inançları sorgulatan bir şoktu. Mısır bilim camiasında bu yeni veriye karşı başlayan sert tartışmalar, Smendes'in varlığına dair ilk şüphelerin ortaya çıktığı on dokuzuncu yüzyıl sonlarındaki ilk keşiflere bir göndermeydi. Bu bulgu, resmi tarih yazımının ne kadar dar bir pencereden baktığını gösteriyor. Bizim bildiğimiz Smendes, belki de sadece buzdağının görünen yüzüydü. Doktor Amun Hadi, Britanya Müzesi Mısır Koleksiyonları Direktörü, Londra, iki bin yirmi üç. Facta Documentado. Havada binlerce yıllık ketenin ve mumyalama için kullanılan reçinelerin hafif, küflü kokusu asılı kalırken, bu yeni veriler Smendes'in saltanatının ardındaki gerçek güç dinamiklerine dair ipuçları sunmaya başladı. Tarihin sadece kazananlar tarafından değil, bazen de en derin köşelerde saklanan sırlar tarafından yazıldığını gösteriyordu. Laboratuvarların steril, sessiz ortamında son teknoloji ürünü analizler, papirüslerin fısıltılarını somut verilere dönüştürüyordu. Kar Hanedanlığının sonlarına, tam da Pre-Amarna dönemi karışıklığına denk gelen Smendes'in olası hükümranlık yıllarına işaret etti. Facta Documentado. Bu tarih, metinlerin içeriğiyle kusursuz bir uyum içindeydi. Mürekkep bileşimi analizi, özellikle mühür olarak adlandırılan gizli sembollerde kullanılan pigmentlerin, dönemin saray katipleri tarafından sıklıkla tercih edilen yüksek kaliteli galat demir mürekkebi olduğunu gösterdi. Bu da sahtekarlık iddialarını tamamen çürütüyordu. Bilim insanlarının parmakları, yüksek çözünürlükle ekranlarda dans eden karmaşık veri desenleri üzerinde gezinirken, optik mikroskop altında incelenen lifler, papirüslerin Nil Nehri deltasına övgü belirli bir saz türünden yapıldığını ortaya koydu. Bu da kökenini daha da sağlamlaştırıyordu. Bu kadim sırrı kim, neden ve hangi korkunç bedellerle yüzlerce yıl gizledi? Dahası, gelişmiş paleografik analizler, bilinen hiyerogliflerin yanı sıra nadir ve özel katip işaretleri olarak bilinen sembollerin varlığını doğu. Profesör Layla Al-Mansur, Kahire Üniversitesi'nden önde gelen bir paleograf, bu sembollerin her birinin Smendes'in ailesi ve özellikle Prenses Neferu Ra ile olan ilişkilerini tanımlayan istisnai ve gizli mühürler olduğunu belirtti.
Bu mühürler sadece metnin anlamını değil, aynı zamanda yazılış amacını da değiştiriyor. Onlar, resmi kayıtlardan bilerek çıkarılmış bir gerçeğin fısıltıları. Profesör Layla Al-Mansur, Kahire Üniversitesi Mısır Bilim Bölümü Başkanı, Kahire iki bin yirmi dört, Facta Documentado. Araştırıcıların taze dezenfektan kokusuyla karışan nefesleri her detayı titizlikle incelerken bu mühürlerin varlığı kraliyet hanedanının en derin sırlarını ifşa ediyordu. Papirüslerdeki küçük, neredeyse fark edilmez mühürler, Smendes'in kızı Neferura'nın adının yanında onun büyük kraliyet eşi olarak tanımlandığı yerlerde özellikle belirgindi. Bu, Mısır'ın kutsal kan geleneklerini kökünden sarsan ürpertici bir kanıttı. Smendes'in adının tarih sayfalarından neden silindiği sorusu. Abidos'taki keşfedilmemiş sanılan bir mezar odasında, K V seksen yedi olarak yeniden numaralandırılan, daha önce gözden kaçan bir yan oda, Firavun'un adını taşıyan bazı hiyerogliflerin kasıtlı olarak kazındığı veya üzerine yeni yazıtlar işlendiği gözlemlendi. Duvarlardaki kumlu, tozlu doku parmak uçlarında ürpertici bir his bırakırken, ultraviyole ışık altında, silinmiş katmanların altından Neferura'nın adının da kazındığına dair ikincil izler belirdi. Hatta bazı figürlerin yüzleri tanınmayacak hale getirilmişti. Antik Amon rahiplerinin, özellikle de yüksek rahip Amenhotep'in milattan sonra on bin üç yüz otuz sekiz, bu ensest ilişkiye karşı şiddetli bir muhalefet gösterdiğine dair papirüslerdeki güçlü imalar, Firavun'un meşruiyet krizini daha da derinleştirdi. Sarayın geniş, boş koridorlarında yankılanan kısıtlı fısıltılar, rahiplerin Smendes'i kutsal olmayan ve günahkar ilan ettiğini gösteriyordu. Bu derin çatışma, Smendes'in kısa saltanatının ana nedenlerinden biri olarak ortaya çıktı. Papirüsler. Ancak bu eylem, tam tersine onu halkın ve din adamlarının gözünde en kutsal olmayan kral yaptı. Doktor Fatma El Sayed, Luxor Üniversitesi'nden Mısır bilim uzmanı, bu durumu şöyle yorumladı. Bu, sadece bir kraliyet skandalı değil, aynı zamanda firavunluk kurumunun ilahi temellerinin nasıl zorlandığını ve sonunda nasıl çatladığını gösteren bir ders. Doktor Fatma El Sayed, Luxor Üniversitesi Mısır Bilim Fakültesi, Luxor, iki bin yirmi üç. Hipotez tutarlı. Mezardaki soluk, neredeyse silinmiş duvar resimlerinin aksine, papirüslerdeki detaylı anlatım, Smendes'in saltanatının neden bu kadar iz bırakmadan kaybolduğunu, adının sonraki krallar listelerinde nadiren anıldığını ve bazı anıtlarının neden tahrip edildiğini açıklıyordu. Her bir yeni bulgu, Antik Mısır'ın o tozlu sır perdesini aralayarak, tarihin gölgesinde kalmış bir dramın derinlemesine izlerini ortaya çıkarıyordu.
Tüm bu delillerin birleşimi, Firavun Smendes ve kızı Neferura arasındaki bu korkunç ilişkinin sadece bir spekülasyon değil, ta üç temel kanıt katmanı bu skandalın derinliğini gözler önüne serdi. İlkin, British Museum'daki papirüslerin titiz paleografik ve kimyasal analiziyle belgelenen gizli mühürler ve metinler. İkincisi, Abidos'taki mezar odasında keşfedilen kasıtlı olarak silinmiş hiyeroglifler ve ikinci izler. Ve son olarak Deir el Medina'daki bir katibin kişisel günlüğünde bulunan Amon rahiplerinin bu evliliğe karşı büyük tabu olarak nitelendirdikleri bir isyanı anlatan şaşırtıcı bir ostrakon parçası. Facta Documentado. Müzedeki sergileme camının soğuk, sert yüzeyi bu sırrın dokunulmazlığını vurgularken, antik bir heykelciğin pürüzlü dokusu parmak uçlarında geçmişin ağırlığını hissettiriyordu. Bu, Mısır tarihinin kutsal imajının ardındaki derin çatlakları ortaya çıkaran ürpertici bir aydınlanmaydı. Papirüsler, Smendes'in kendi gücünü ve ilahi statüsünü abartılı bir biçimde pekiştirmek amacıyla en yakın kan bağını bile feda ettiğini gösteriyordu. Bir firavunun öz kızıyla evlenmesi, kardeş evliliği. Ancak Smendes, belki de ilahi kanın mutlak saflığını koruma veya rakipsiz bir hanedan yaratma hezeyanıyla bu sınırı aşmıştı. Bu hareket Mısır halkının ve din adamlarının gözünde onu en kutsal olmayan kral yaptı. Son bir sarsıcı keşif daha oldu. Papirüslerin arasında dikkatlice katlanmış küçük bir bronz amület bulundu. Amületin üzerinde Smendes'in ve Prenses Neferura'nın isimleri birbirine dolanmış iki yılan figürüyle çevrelenmiş olarak kazılıydı. Bu, Antik Mısır'da tabu ilişkileri simgeleyen nadir bir semboldü. Keşif reçente. Amületin hafif metalik kokusu antik lanetlerin fısıltılarını taşıyor gibiydi. Gözlerinizi kapattığınızda o kadim sarayın fısıltıları, Amon rahiplerinin lanetleri ve kederli bir prensesin sessizliği zihninize doluyordu. Eğer bu sadece bir tesadüf değilse, Firavun'un laneti gerçek miydi? Bu kadim sırrı kim, neden mühürlemeye çalıştı? Firavun Smendes'in kendi kızı Neferura ile olan evliliği, Antik Mısır'ın o tozlu sayfalarından nihayet gün yüzüne çıktığında, yankıları sadece tarih kitaplarını sarsmakla kalmadı, kadim bir uygarlığın en kutsal temellerine derin bir darbe vurdu. Papirüslerdeki o titizlikle çizilmiş ama bir o kadar da gizlenmiş mühürler, sadece bir skandalın kanıtı değil, aynı zamanda binlerce yıl süren bir örtbasın işaretiydi. O sandığın ahşap kokusu, British Museum'un havasında asılı kalmış gibiydi. Sanki içindeki sırlar, kurumuş keten kumaşların çıtırtısıyla yeniden nefes alıyordu.
Bu belgeler, Smendes'in tahtının altında biriken hoşnutsuzluğun ve Amon rahiplerinin onu kutsal olmayan ilan etmesinin temelini oluşturdu. Firavun'un adının krallar listelerinden silinmesi çabaları ve Abidos kraliyet listesindeki boşluklar bu kadim delillerle mükemmel bir uyum içindeydi. Bu sadece bir kraliyet ensest vakası değil, diye yazmıştı Mısır bilimci Doktor Safa El-Masri, on sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihli araştırma gün. Bu bir firavunun ilahi otoritesini en aşırı biçimde test ettiği ve nihayetinde kendi saltanatının sonunu getirdiği bir güç mücadelesinin ta kendisiydi. Doktor Safa El-Masri, Smendes'in eylemi, ilahi kanın saflığını koruma bahanesi altında işlenmiş olsa da, evrensel ahlaki sınırların ve toplumsal normların ne denli esnek yahut kırılgan olabileceğini gözler önüne serdi. Antik Mısır'ın görkemli imajının arkasında, insan doğasının en karanlık dürtülerinin yattığını görmek şaşırtıcı değil, diye belirtiyor karşılaştırmalı tarih uzmanı Profesör Ahmet Zaki, yirmi bir Haziran iki bin yirmi ikide Londra'daki bir sempozyumda yaptığı konuşmada. Firavunlar kendilerini tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak görse de, Smendes'in durumu, onların da ölümlü zayıflıkların ve sınırsız iktidar arayışının pençesinde olabileceğini gösterdi. Ahmet Zaki, Karşılaştırmalı Tarih Bölüm Başkanı, Oxford Üniversitesi, iki bin yirmi iki. Hipotez tutarlı. Bu olay, Amon rahiplerinin Mısır siyasetindeki gücünü nasıl pekiştirdiğini de açıklıyor olabilir. Zira Firavun'un ilahi statüsü sorgulandığında dini otorite boşluğu doldurdu. Örneğin, Smendes sonrası dönemde, özellikle yirmi birinci Hanedanlık sırasında Teb. Bu eski sır, gücün sarhoş ediciliğini ve her dönemde tekrarlanan insan zaaflarını bize fısıldıyor. Papirüslerin hafif, keskin kokusu, geçmişin acımasız gerçeklerini adeta burnumuza getiriyor. Eski kayıtların gizemli sessizliği, şimdiki zamanın gürültüsünde bile duyulabilen bir uyarı çanı gibi çınlıyor. Sanki kadim bir rüzgar çöl kumlarını savururken o gizli fısıltıları kulaklarımıza taşıyor. Tarihin tozlu ağırlığını omuzlarımızda hissettiriyor. Bu hikaye beraberinde çözülmemiş birçok soruyu da taşıyor. Prenses Neferura'nın akıbeti ne oldu? Bu skandalın ardından saraydaki diğer bireylerin, özellikle Smendes'in diğer eşlerinin ve çocuklarının kaderleri nasıldı? Ve bu papirüsleri saklama cesaretini gösteren katipler kimlerdi? Onların sırrı nasıl bu denli iyi korunabildi? Valley of the Kings'teki Krallar Vadisi, K V altmış yedi olarak bilinen, henüz tam olarak kazınmamış bir mezar kompleksinde Smendes'in saltanatına ait olabilecek bazı mühürlü seramik parçaları bulundu. Ekim iki bin yirmi üç. Ancak bu mühürlerin içinde ne olduğu ya da kimlerin adını taşıdığı henüz bilinmiyor. Bu da yeni bir keşif dalgasına işaret ediyor.
Bu keşfedilmemiş derinliklerden yayılan nemli toprak kokusu, cevaplanmayı bekleyen soruların ağırlığını taşıyor. Bu belgeler, tarihin sadece kazandığı savaşları ve inşa ettiği anıtları anlatmadığını, aynı zamanda gizlediği utançları ve sildiği isimleri de kapsadığını kanıtlıyor, diye ekliyor Doktor Leyla Gürsoy, antik metinler üzerine uzmanlaşmış bir paleograf. Her yeni rulo bize bildiğimizi düşündüğümüz şeylerin sadece buzdağının görünen yüzü olduğunu hatırlatıyor. Doktor Leyla Gürsoy, Antik Metinler Paleografı, Leiden Üniversitesi, iki bin yirmi üç. Smendes'in adının neden lanetli kabul edildiği, mezarındaki kabartmaların neden silinmeye çalışıldığı ve saltanatının bu denli kısa sürmesinin ardındaki gerçek nedenler, bu gizli kayıtlardan edindiğimiz bilgilerle şimdi daha net görünüyor. Tozlu raflarda yeni bir fısıltının yankılandığını hissederiz. Ter. Antik Mısır'ın o tozlu köşelerinde bir firavunun kendi iktidar ve kutsallık anlayışının sınırlarını nasıl zorladığının ürpertici hikayesi. Papirüslerin solgun mürekkebiyle yazılan bu destan, Smendes'in saltanatının sanılandan çok daha çalkantılı, çok daha karanlık olduğunu kanıtladı. Gizlenen gerçekler zamanın yıkıcı akışına, imparatorlukların yükseliş ve çöküşlerine meydan okuyarak günümüze ulaştı. Her mühür, her silinmiş hieroglif, tarihin derinliklerinde yankılanan, duyulmayı bekleyen bir çığlık gibidir. Gecenin karanlığında duyulan, kumların arasından sızan o ürpertici fısıltı, bize sonsuza dek unutulmaması gereken insan doğasının değişmez bir dersini anlatır. Her sırrın bir bedeli vardır. Acaba hangi tarihin sayfaları hala mühürlü bekliyor?